Selamlar arkadaşlar. Bugün TP Mage'i anlatacağım sizlere. TP Mage build'leriyle alakalı çok fazla soru var. Bu konuyla alakalı herkesi bilgilendirmek için bir video hazırlayayım dedim. Hani nasıl bir TP Mage dizebilirim, ne yapabilirim, nasıl bir TP Mage dizip ölmeyebilirim şeklinde. Şöyle ben size item tanıtımını yapayım. Şu şekilde, yani farklı boyutları var TP Mage'lerin ama yapılması gereken klasik boyutlar vardır seviyeye göre. Hani ilerledikçe daha fazla item koyarak güçlendirebilirsiniz char'ınızı. Klasik set en başta yapılması gereken set Warlock settir arkadaşlar. Ya Warlock Pendant'lı Warlock setinizi takıyorsunuz. Bu şekilde. Yani beltiniz şu anda anti-def beltler çok pahalı ama anti-def beltler geldiği zaman anti-def beltlere geçeceksiniz tabii ki de. Yani piyasası uygunlaştığı zaman anti-def belt takmanız gerekiyor. Onun dışında Warlock's Pendant'ı taktıktan sonra yanına Warlock Earring, Warlock Ring 3 parça yapıp ekstradan daha fazla üstüne ne koyabilirim diye düşündüğünüzde şu şekilde iki tane item var arkadaşlar. Yani eğer Warrior Party'nin bir TP mage'iyseniz özellikle craftlanabilen bir takılar var. O takılar da şunlar. Mesela Earring of True Faith. Bunu buraya takıyoruz abicim. Ayrıca Ring of True Faith. Bunu da buraya takıyoruz. İkisinin birlikte hem set bonusunu alıyorsunuz hem de anti-definiz oluyor arkadaşlar. Bu anti-defi de var. Bu iki tane ring ve earring'in. Yanına da Warlock'ları sonradan birleştirip artı 2 yapabiliyorsunuz ya da artı 1 yapabiliyorsunuz ya da artı 3 yapabilirsiniz. Onu size kalmış bir şey. Kalkan olarak şu anda en klasik kalkan Battle Mage Shield. Yani Battle Mage Shield'in üstüne şu anda Judgment Shield takabilirsiniz. Şu an Judgment Shield'de şu şekilde ben size göstereyim. Şu Shield'i yani takabilirsiniz. STR vermeniz gerekecek tabii ki bu shield'i takmak için. Ama daha güçlü bir kalkan tabii ki de. Yani bu kalkanı taktıktan sonra en son aşama takacağınız kalkan da Warlock Shield. Warlock Shield. Yani Warlock Shield daha çıkmadı piyasaya. Çıktıktan sonra elinize Warlock Shield takabilirsiniz. Warlock Shield'in üstüne de ekstradan Shield of Kings'ler çıkacak. Shield of Kings'leri de takabilirseniz zaten ölümsüz bir TP mage olursunuz. Pepper setlere geldiğimiz zaman hiçbir zaman gidip Imperial veya Elite set yapmayın. Mesela bu arkadaş Heavy Leather set yapmış, 8 HP bonuslu. Neden Heavy Leather yapmış? Çünkü staff takıp aynı zamanda hit oynuyor belli ki. Yani bunu bu şekilde değil de şu şekilde de yapabilirsiniz. Yani direkt leather, düz leather şeklinde de takabilirsiniz. Yani hiç int'e vermeden, yani kalkan da zaten 72 int istiyor. Hiç int'e vermeden direkt full HP basıp geri kalanı ne bileyim Magic'e verebilirsiniz. Vurduğunuz damage'in biraz daha artması için ama TP Mage'de çok fazla damage atamayacağınız için elinize Branch Staff takabilirsiniz. Hani int istemeyen. Ama bu klasik bir build'tir. Bunu yapabilirsiniz. Radiant setler gelene kadar TP Mage'in build'i bu şekilde.
Onun dışında böyle Asas Parti'nin diyelim ki bir TP mage olacaksınız. Asaslara karşılık bir dayanıklılık istiyorsunuz. O ayrı bir muhabbet. O ayrı bir muhabbet derken şuna giriyor. Spiritleri takıyorsunuz arkadaşlar. Az önce Warrior dediğimiz, Warrior Party dayanıklılığı için söylediğimizde True Faith. Ancak Asas Party için geldiğiniz zaman Spirit Ring. Neden? Çünkü Ring'in hançer savunması var arkadaşlar. Yani <coughs> Spirit Ring, True Faith. Küpe yine aynı şekilde True Faith küpeyi takıyorsunuz. Spirit Ring'i takıyorsunuz. Ring'de Asas ya da Warrior olarak değiştirebilirsiniz. Yani hangisine daha çok dayanıklılık isterseniz Ring'i ona göre seçeceksiniz arkadaşlar. Ya True Faith ya da Spirit Ring. Bilginiz olsun. Statlar zaten belli. Full health'e dayanmanız gerekiyor. 255 IP health'e vermeniz gerekiyor. Geri kalan Magic ya da Int ya da STR istenilen kalkanın hangi kalkanı takacağınıza göre değişir bu. Bu şekilde TP Mage senkronizasyonunu bu şekilde yaparsanız gerçekten o kafi bir gaming oyun oynayabilirsiniz. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup YouTube'a like atmayı unutmayın kardeşim videomuza. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.